Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ördek avlayacağız. E, bildiğiniz üzere ben daha önceden e, bir video yapmıştım zaten ördek avı ile ilgili ve ben pek tavsiye etmemiştim. E, bir duyum aldım. Artık hani ördeklerden daha fazla G M S geldiğini yani duydum. Ve dedim bir bakayım, bir, bir de videosunu falan yapayım. YouTube'a atayım diye düşündüm. E, zaten bildiğiniz üzere e, daha önceden ben avladım. Hatta vuramadım birkaçını. Videoya da koymuşumdur belki. Şu an daha tecrübeliyim. Daha iyiyim yani. Daha iyi avlayabilirim. Aynı şekilde bilgisayarımı değiştirdim. Ördek mi iniyor? Vallahi ördek iniyor. Oğlum videonun girişinde ördek iniyor lan. İyi. Lan dur. Ah be la. Arkadaşlar giriş yaparken ördek indi be. <laughs> Neyse, nerede kalmıştım? Hatta dur test edeyim ya. Hatta test edeyim bakayım. Ne kadar verecek. Erkek yirmi üç G M S. İyi verdi. Bereketli arkadaşlar. Şimdi diğerini merak ettim. Kaç acaba iner mi bunlar? Deneyeceğim. Benim mermim var mı? Yok. Bir giriş yapamadan videoya girdim arkadaşlar direkt. Neyse bunları boş ver ya. Bunları boş verelim. Ben acaba diğerini nereye düşürdüm? Ha, diğeri burada. Çok iyiydi ya. Büyük ihtimalle o makete indiler arkadaşlar. on sekiz G M S. Arkadaşlar gerçekten de büyük ihtimalle değişmiş. Ona zaten videoda da tam bakacağım ben. Videoda avlarken. O zaman sizi fazla bekletmeden arkadaşlar videomuza geçelim. Zaten şu an videoya geçtik ama <laughs> neyse, hepinize iyi seyirler diliyorum. İki tane şu an grup geliyor. De, halen daha inmediler. Hadi oğlum inin be. En azından üç tane falan yani indi. İki tane inmiş. üç tane bile değil. Neyse bunları bir avlayalım.
Vuramamışım orada. Bir dakika, sürü mü geliyor bana doğru? Yok, ayrılmışlar. Ah be, bana gelseler de iyiydi. Acaba inecekler mi ya? Üç defa falan geçti ama hiç inmedi. Yok, hiç tınlamadılar bile. Bunlar niye inmiyor ya? Kamuflajımız da var arkadaş. Sonunda ya, indi yani birkaç tane. Hasret kaldık be. Gözümüz yollarda kaldı ya. İki tane inebildi sonunda. Sonunda ya.
Bak keşke bekleşi, bekleseymişim ya. İki tane daha geliyormuş. Dört tane indi büyük ihtimalle. Aynen dört tane indi. Beş tane indi. İnerler mi sizce? Bence inmeyecekler. Bir deniyorum şu an şansım ama. Yok, inmediler. İnselerdi güzel olurdu ya. Bir anda dört tane indi. Çok güzel. Dördünü de indirdik. Başka var mı? Başka yok. Daha da inmezler onlar büyük ihtimalle. Üçü de indi. Yani şu an üçü de iniyor. Çok güzel, çok güzel. Siz bir tur daha atın.
Az öncekini nasıl kaçırdım anlamadım ya. Onun düşmesi lazımdı aslında. Kuyruğuna de, tam denk gelmişti ama. Kuyruk diyorum işte, kanadına. Yani gerçekte aslında onun düşmesi lazım. Evet, bir tane daha sürü geldi. İyi ya, en azından fazla bekletmiyor ve bunlar iniyordu arkadaşlar. Neredeyse hepsi indi bu arada. İşte bu biraz sıkıntı. Şimdi bakalım nasıl yaparım ben. Şuradaki, şuradakilerini avlayacağım. Veya dönsünler tam bir. Birleşik olsalardı aslında çok iyi olurdu da. Birleşik değillerdi ya. İkiye bölündüler. Yani ikiye bölünmeselerdi çok iyi olacaktı da. Arkadaş bir hayvan toplayamadım ya. Bir durum vurduklarımı toplayayım be. Arkadaşlar başka zaman bunları göremezsiniz. Ama ben, e, vurduklarımı topladığım zaman ne hikmetse hepsi geliyor. Direkt vuracağım ya, bekletmeyeceğim hiç. Evet, şu an oyun kasılıyor arkadaşlar. Drop yiyorum şu an. Ay nasıl kasılıyor? Niye kastı anlamadım bilgisayar. Kasmaması lazım. Yani bu bilgisayarla alakalı bir şey değil. Bu oyunla alakalı. Gördünüz mü nasıl kasıldığını? Vuramadım ya. Acayip kastı be. Benim bilgisayarım kasmaz yani. Oy-, oyunda bir sıkıntı var. Acaba onlar gelirler mi? Benim mermi de bitti bu arada. Değiştirelim bunları. Haydi be, en azından bi-, biriniz inin be. Biriniz sadece inin. Teşekkür ederim, en azından biriniz indiniz. Neredesin?
Arkadaşlar vurduklarımın hepsini topladım. Bunları avladıktan sonra videonun sonuna geleceğim. Bu videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Tabi inerlerse vuracağım. Lütfen inin. Bari biriniz inin be. İnmediler arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Nedense bunları hiçbir türlü indiremiyorum. Büyük ihtimalle eksik ya. Birkaç tane daha maket koyacağım ben buraya. Birkaç tane daha koyacağım buraya maket. Gel bakalım. Hay ananı avradını. Arkadaş. Yine sinirlenmeye başladım ben ya. İlk attım hep bir kaçıyor daima ya. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelelim. Ben yine sinirlenmeye başladım çünkü. Açıkçası sanırım güncellemeyle birlikte ördeği falan değiştirmişler ya. Baksana hani daha fazla G M S veriyor. Ben e, bunun daha önce bir videosunu daha yapmıştım. E, az G M S vermişti. Yani şu an bir dakika. Burası üç yüzdü. üç yüz altmış G M S falan olması lazım. Şu an e, sekiz yüz beş G M S. Tabi daha çok şu olacak tabi. Şu an bu eski şey bu arada. Diğerlerini saymadı büyük ihtimalle. Yani birkaçını koyma, koymayacağım da videoya. Yani en fazla işte bir altı yedi tane fazla vurmuşumdur ördek. O kadar koymadıklarım. Bir altı yedi tane ördek falan vurmuşumdur. Ya koymamamın sebebi de şu. Ee, örnek veriyorum işte dokuz tane geliyor hani sürü. Bunun işte diyelim altısı indi ya. İşte dördünü vuruyorum, ikisi kaçıyor veya ne bileyim sadece ikisini vurabiliyorum. Veya işte altısından sadece birini vurabiliyorum falan, sinir oluyorum. O yüzden için koymuyorum. Bunları vurduktan sonra bunları vurayım ondan sonra. Ayıp olur bunları burada bırakırsam. Acaba inecekler mi? Vallahi indi bir tanesi.
Evet, video kapanışında tam video kapanışına layık dişi. O, yani gerçekten yani fiyatını arttırmışlar bunların ya. Başka bir açıklaması olamaz. Eskiden üç G M S, beş G M S, on bir, on arttırmışlar arkadaşlar. Gerçekten arttırmışlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.